Merhaba arkadaşlar. Bugün çilekli pudingli magnolia yapacağız. Öncelikle tenceremize bir litre süt ilave edeceğiz. Sütümüzü koyalım. Evet, arkasından dört yemek kaşığı un, bir bardaktan biraz az toz şeker, bir adet yumurta, süt kreması ilave ediyoruz. Şimdi bu karışımı iyice karıştırarak puding kıvamına gelinceye kadar orta ateşte pişiriyoruz. Evet, muhallebimiz kaynamaya başladı. Şimdi e, muhallebi kıvamına geldi. Göz göz olmaya başladı kaynayıp. Şimdi bunu acı ocaktan alacağız birazdan. Biraz daha karıştıralım. Evet, şimdi muhallebimizi ocaktan alıyoruz. Bir paket vanilya ilave edip karıştıracağız. İyice karıştıracağız. Ondan sonra soğumaya alacağız. Evet, muhallebimiz soğurken diğer taraftan hazırlamış olduğumuz bir bardak fındık içi çekilmiş iki yüz gram kadar bebe bisküvisini, bunları şimdi birbirine karıştırıyoruz güzelce. Çileklerimizi de yıkadık, temizledik. Onları da doğrayacağız. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Muhallebimiz de soğuyor şu anda.
Çileklerimiz. Evet, şimdi kuplarımızı aldık. Ee, sırasıyla öncelikle iki kaşık bebe bisküvisiyle fındık. Ondan sonra çilekleri diziyoruz. İsteğe bağlı sık sık da dizebilirsiniz. Aralıkta dizebilirsiniz. Sonra soğumaya aldığımız muhallebiden güzelce çileklerin üstüne kadar gelecek şekilde. Sonra tekrar bebe bisküvisi ve fındık karışımından. Kızım ne oldu? Üzerine kapatacak şekilde kupların. Sonra en üstüne süs olsun diye. Evet. Bu şekilde buzdolabına kaldıracağız. Soğuduktan sonra servisi yapabiliriz. Yapacak arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.